Şimdi neyi alalım neyi alalım biliyor musunuz? Biz buradan bence şu varili bir alalım. Mini pekka alalım. Goblin sürüsü çarpma. Hadi bir avcı. Madenci alalım. Bizim atak yap- biz neyle atak yapacağız? Kraliyet devi tomruğu alacağız. Neydi? Nesi kimse. Neyse. on numara bir hareket yaptım yani. Bu kadar, bu kadar üst düzey bir hareket yapabileceğim hiç kendimden beklemezdim. Hadi şununla bir tutmaya çalışalım. Sen ok atana kadar biz onu kestik ya galiba. Ha bir de ondan onlar çıkıyor. Abo, ben bunu bilmemek. Ben bunu bilmemek, ben bunu şu an öğrenmek. Ya videoda aslında ben şov yapmak istiyorum ama bir yandan şov yaparken oyunu oynayamıyorum. Ne oldu oğlum? Bir yandan şov yaparken arkadaşlar ben oyunu oynayamıyorum. Aa, biri P K'yı tutmadı. Hadi bir tane ananı sikeyim beni P K bir tane daha vursana be. Avcı da ölmedi. Hadi git kuleye vurun lan. Vurdu lan kuleye. Oğlum neler oluyor ya ben. Abi başka bir seviye ya. Vurma artık kule, yeter. Bizim iksir bedelimiz çok yüksek değil destemizin. Öyle bir güzelliği var. Adamın nasıl bilmiyorum açıkçası. Aa ya unuttum ya. Tek atacak sandım bir an. on bir seviye. Allah'ım. Seviye eşitlemeden irrite oluyorum. Seviye eşitleme beni yoruyor, bayıyor. Kusasım geliyor. Adam şimdi bu arada balonla atak yapacak muhtemelen. Varıyla yoğuyla lavuk atak yapacak muhtemelen. Hop bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi ya nasıl tutabilirsin ki? Böyle böyle inanılmaz atak yapan bir adamı nasıl tutabilirsin ki ya? Son seviye atak yapıyor abi bu adam. Başka bir seviye ya. Peki bu adam arkadaşlar, size bir soru. Size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Bu adam neden balonu daha hiç atmadı demek üzereydim. Tam onu diyordum. Yani bu arkadaş kaybetmeyi istedi arkadaşlar. Ben bir sikim bilmememe rağmen rahat bir şekilde kazanabildik.